Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İsviçre ile başlangıç rehberini göreceğiz. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yapmanızı istediğim şey şöyle hemen bir diyet alın. Crown Land'inizi arttıracak olan Seize Land yapın. Şimdi Nobility'de vermenizi istediğim şey bir tane Monarch Point kesinlikle alın. İki tane de Monopoly alın. Monopoly'ler eğer Empire DLC'sine sahipseniz geliyor. Yoksa almanıza gerek yok, sorun yok. Burghers'lar için ben almanızı istediğim şey her zamanki Monarch Point'inizi alın. Daha sonra Free Enterprise, bunu da Loyalty için alıyoruz. Bir de Patrons of the Arts, bu da bize Prestige kazandırıyor. Clergy için de yine Monarch Point'ini alıyoruz. Oversight by the Clergy, bunu da Loyalty'yi arttırmak için. Bir de son olarak Monopoly alıyoruz. Şimdi hızlıca rival'larınızdan bahsedeyim. Şöyle kesinlikle rival yapmanız gereken ülkeler oyunun başında değişiyor. Şöyle Memmingen'i yapabilirsiniz mesela. Çünkü tek topraklı ülkeleri yapmanızı tavsiye ederim. Yenmeleri kolay oluyor. Daha sonra Provence'i alabilirsiniz veya Savoy'u alabilirsiniz. Şimdi ben burada hiçbirisini almayacağım. Bunun sebebi genelde AI rival aldığınız zaman Trilik veya Savoy veya herhangi bir rival'ınız diğer rival'ınızı ally alıyor. Bunun yaşanmasını istemiyoruz. O yüzden şimdilik hiç rival almayacağız. Şuradan Power Projection'ımızın gelmesine gerek yok. Sadece Memmingen'i almanız yeterli. Hemen hızlıca ally'larımızdan bahsedelim. Oyunun başında neredeyse kimse sizinle ally olmak istemiyor. Olmak isteyen 2-3 devlet var. Onları da hemen ally alalım. Gördüğünüz üzere Trent ve Württemberg. Bunlar bütün oyunlarda oluyor bu arada. Onu da fark ettim. Şöyle alalım ally'lığını. İsviçre'nin görev ağacından bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir görev ağacı var. Önce onu söyleyeyim. Çok basit ve çok yapılabilir ve tarihsel. Hemen bakalım. Burada ilk görevimiz, en kolay görevimiz. Bir stability basacağız ve ordumuzun force limitimizin %90'ına kadar askerimiz olacak. Bunu az sonra yapacağız zaten, göreceksiniz. Bunu yaptıktan sonra şöyle İsviçre'de İsviçre bölgesindeki iki toprak, bir de şuradaki 3 toprakta core'umuz olacak. Core'unuzun olması da şu demek. O toprağı aldığınız zaman hiçbir şey harcamadan direkt sizin ülkenizin toprağı oluyor. Daha sonra buradan ilerlerseniz size bir sürü development veriyor. Görüyorsunuz buradan ilerlediğinizde. Burada şu üstteki görevi yaptıktan sonra ve Ceneve ile 100 ilişki geliştirdikten sonra size onu vasal olarak veriyor. Bu şekilde görevleri inceleyebilirsiniz. Aslında çok güzel claimler veriyor size. Bahsedeceğim şey şu. İsviçre'nin görev ağacında permanent, yani oyun sonuna kadar etkileyecek bazı görevler de var. Mesela End the Habsburgs'lar. Bu size %5 moral ve yearly prestij veriyor. Bu çok güzel. Yani oyun sonuna kadar kullanabilen en güzel missionlardan bir tanesi herhalde. Onun dışında bir de şu görevi tamamladığınızda, ki bu görevde İsviçre dağ bölgesinde olduğu için dağlarda 3 tane kaleniz olursa size oyun sonuna kadar %10 Fort Defense veriyor. Yani dediğim gibi İsviçre'nin görev ağacı aslında çok güzel. Onun dışında diğer görevleri zaten okursunuz. Hızlıca idealardan bahsetmek istiyorum. Oyuna başladığınızda size verilen iki tradition. Birisi Infantry Combat Ability %10. Ki bu Infantry Combat Ability oyunun başında ve ortasında gerçekten çok etkili. Onun dışında Mercenary Maintenance %15. Bu oyunun başında çok etkili olmasa da oyunun ortasında veya herhangi bir multiplayer'da oynuyorsanız her yerinde çok önemli. Çünkü genelde Mercenary'yi daha iyi kullanan kazanıyor. Swiss Mercenaries bu oyundaki en güzel idealardan bir tanesi. Hem kullandığınız Mercenary'nin manpower'ını %50 arttırıyor hem de onlara %5 disiplin veriyor. Gerçekten uzun soluklu multiplayer savaşlarında en çok işinize yarayacak idea bu olabilir herhalde. Çünkü sürekli Mercenary kullanmak zorundasınız ve bildiğiniz üzere 1.30 patch'inde artık Mercenary'nin kendine ait manpower pool'ları var. Onun dışında Tolerance of the Heretics bu isyan çıkmasını engelleyecek. Reform ve Protestant çıktığı zaman. Daha sonra Stability Cost Modifier, bu da isyanlarınıza yardım edecek. Fort Maintenance %20 ve Fort Defense. Fort Defense olması çok güzel çünkü burada dizeceğiniz kalelerin hepsi büyük ihtimalle dağ kalesi olacak. Ve zaten düşürmeleri çok zor olacak. Manpower'larını mahvedecekler. Ve Fort Maintenance, bu da kalelere ödediğiniz ücreti azaltacak. Şimdi dağlara yapacağınız bir sürü kale olacağı için ödeyeceğiniz miktar da artacak. O yüzden %20 aslında ekonominiz için gayet güzel. %10 Development Cost. Her zaman söylüyorum, 1.30 patch'inin yeni metası sadece development basmak. O yüzden %10 development cost oyundaki en güzel idealardan bir tanesi şu an. Yearly Prestige, ki burada missionlarınızdan da alacağınızla yearly her sene iki tane Prestige'i zaten bu şekilde kolayca alabiliyorsunuz. Son ideası da Production Efficiency. Bu da sizin ekonominize yardımcı olacaktır. Ambition'lara gelirsek %5 disiplin. Bu zaten klasik. Yalnız şuna dikkat etmenizi istiyorum. %5 disiplin buradan ve %5 disiplin de buradanla %10 disiplini veren tek idea seti grubu İsviçre'ye ait. Şimdi hemen advice'lardan bahsedeyim. Bundan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İsviçre bir cumhuriyet olduğu için başladığınız zaman sizin başınızdaki kişi sürekli değişiyor. Yani bazen 6 6 6 geliyor, bazen 0 0 0 geliyor. Size göre değişir. Eğer Tek başınıza oynuyorsanız, böyle dünya fethi falan yapmaya çalışıyorsanız İsviçre ile veya eşimin peşinde koşuyorsanız 6-6 için tekrar tekrar başlatabilirsiniz. Ben öyle bir şey yapmadım. İlk gelenle oynamayı her zaman tercih ediyorum. Çünkü multiplayer'da ne geleceğini bilmiyorsunuz. O yüzden kötüye alışmak iyidir. 4-3-3 geldi ki kendisi gayet iyi bu arada. Advisor olarak da şurada disiplin veya moral varsa alın arkadaşlar. Onun dışında hiçbir advisor almanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi stability'mizi basıyoruz ilk görevi yapmak için. Şöyle bir de sizden ya Free Company almanızı ya da 3 birimi direkt kendinizin basmasını istiyorum ki bence bunu yapın. Savaş zorlanırsa Free Company'yi de alırsınız. Ordunuzu aldıktan sonra şuralarda claim'iniz olacak. Şimdi arkadaşlar birçok oyunda fark ettiğim bir şeyden bahsedeceğim şimdi. Trilig bazen hiç kimseyi ally almıyor. Bazen de Milan veya Savoy'u ally alıyor ki bu oyunda da Savoy'u aldı. Sorun değil. Yine yeneriz. Ama sadece biraz zorlu olacak ve dağda savaşmamız gerekecek. Şimdi onu da size nasıl savaş kazanacağınızı göstereceğim. Bu arada rival olarak da şöyle direkt Savoy'la Trilig'i alabilirsiniz. Çünkü zaten çoktan savaşa gireceğiz. Bu arada gördüğünüz gibi askerler bası basılmaz mission devreye girdi. Şöyle aldığımız zaman da fark edeceksiniz. Core'larımızı aldık. Şöyle ordunuzu şurada birleştirin. Ruler'ınızı komutan yapabilirsiniz. Bir tane siege pip var. Çok güzel. Şöyle ilk ayın başında da savaşı açmanızı tavsiye ederim. Hızlıca stack wipe atalım. Arkadaşlar bu arada onlar da Bern'i işgal edecek. Siz burayı alırken. O yüzden şuraya bir defensive edict vermeyi unutmayın. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi başkent düştü. Trilig'i savaştan çıkarttıktan sonra çok fazla sayı farkı olduğu için Mercenary basmak zorundayız. Basmadan önce şu profesyonelizmi kullanmayı unutmayın. Şöyle iki kere alıyoruz. Daha sonra şuradan da Free Company'yi alacağız. Şöyle şurada çıkartabiliriz. Birkaç borç alacağız. Onun için de şurada Burghers'lardan borç event, borç privilege'ini alabilirsiniz. Biz bütün her şeyimizi sattığımız için alamıyoruz. Ama sorun yok. Şöyle Papa ile görevimiz varmış. Onu unuttum. Hemen iyileştirelim ilişkilerimizi. Şimdi yapacağımız tek şey bu adamları dağlarda vurmak. Ve arkadaşlar başkent düştü. Bu arada gördüğünüz gibi bir sürü mercenary kullanıyorum. Arkadaşlar bu savaş size bir sürü borç çektirebilir. Hiç sorun yok. Hepsini ödeyeceksiniz zamanla. Şu anda bizim istediğimiz bütün core'larımızı geri almak. Şöyle Savoy'un penceresine girip şunları istediğiniz zaman bunların size vereceği 29 aggressive expansion ki biz bunu co-belligerate etmedik. Ki biz burayı almayacağız arkadaşlar. Bunun mission'ını alacağız zaten. İstediğimiz sadece iki toprak. Savoy buraları verecek zaten. Tekrar dağda vuralım arkadaşlar.
Şöyle gördünüz, sizin ordunuz zaten çok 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 daha güçlü. Şu an gördüğünüz gibi barış anlaşmasını kabul ediyor. Şöyle alabildiğiniz kadar da para alın arkadaşlar. Bir sürü borç çektik, onları da öderiz. Şöyle unutmayın, iki toprak ve alabildiğiniz kadar para. Sonra barış yapabilirsiniz. Barış yaptıktan hemen sonra da Trilig'i de savaştan çıkartabilirsiniz. Zaten buradan hiç agresif expansion almayacağız. 2.3 yani hiçbir şey almadık. Şimdi arkadaşlar bu savaşı kazandıktan sonra yapmanızı istediğim şey şöyle hemen Cenova'ya bir Improve Relation Guy yollayacaksınız. Ondan sonra burada bir sürü mission'ınız açılacak zaten. Görüyorsunuz bir sürü development kazandık. Ödeyebildiğiniz kadar borçlarınızı ödeyin. Ve arkadaşlar şöyle Genova ile ilişkinizi 100 yaptıktan sonra da gördüğünüz gibi şu mission'ı aktive edebilirsiniz. Daha sonra Genova sizin vasalınız oluyor. %75 Liberty Desire var. Hiç önemli değil. Bu zaten geçer. Borçlarımızı da ödüyoruz. Şöyle 200 duka borç kalmış. Arkadaşlar bu arada savaş sırasında yani yaklaşık 500 duka borç aldım. Ama gördüğünüz gibi yani 200 duka kaldı. Bir sürü ülkeye savaş açacağız. Bir sürü ülkeye kondottieri yollayacağız. Şu an gördüğünüz gibi. Yani bu paraların hepsini ödeyeceğiz. Neredeyse 1449 falan da zaten bu bölgeleri birleştirdik. Ki dediğim gibi arkadaşlar Trilig bazen böyle zorlayıcı ally'lar alabiliyor. Az önce gördüğünüz gibi Savoy'u almıştı. Arkadaşlar aslında Savoy'u alması iyi oldu. Dediğim gibi bazen işte Trilig hiç kimseyi almıyor. Çok kolay bir şekilde burayı aldıktan sonra Savoy'a ayrı bir savaş açıyorsunuz. Çünkü Burgundy saldırmış falan oluyor. Öyle şeyler olmadı. En zorunu yaşadık. Çünkü genelde böyle şeyler yaşanıyor. Siz de yorumlara yazıyorsunuz işte bizim oyunumuzda böyle olmadı. Tabii oyun RNG. Ben yine zor bir mekanik gösterdim. Trilig Milan'ı ele alsaydı yine aynı şeyleri yapacaktınız. Yani borç çekmekten hiç korkmayın. Alın full paralı askerler alın. Buraya kadar geldikten sonra neler yapabilirsiniz? Hemen ondan bahsedeyim. Şöyle Milan'a ve Savoy'a doğru ilerleyip İtalya'ya inebilirsiniz. Ki şu Trade Center'ınızı Genova yapabilirsiniz. Çünkü gördüğünüz üzere biz trade'den çok para kazanmıyoruz. Çünkü güzel bir ticaret noktasında bulunmuyoruz. Sadece bir tane ticaret merkezimiz var. O da yani Champagne. Champagne de hiç güzel bir ticaret merkezi değil. Dediğim gibi eğer buraya ilerlerseniz kesinlikle ticaret merkezinizi burada herhangi bir yere alın ki Cenova'dan güzel para kazanabilirsiniz. Onun dışında ilerleyişini size bırakıyorum. Ya bu şekilde bırakırsınız ülkeyi ve tamamen development basıp başka ülkelere paralı asker yollayarak oynayabilirsiniz. Bu roleplay olur. Veya hiç durmadan ilerleyebilirsiniz. Şuradan Avusturya'ya ilerleyebilirsiniz. Şuradan altın madenini alabilirsiniz. Veya Burgundy zayıflayacak. Burgundy'ye savaş açabilirsiniz. Bu toprakları alabilirsiniz. Yapabileceğiniz bir sürü şey var. Aslında İsviçre'yle yapabileceğiniz eğlenceli bir achievement da var. Achievement şu: 99 tane toprağa Avrupa'da sahip olmanız lazım ve hiçbirisinin denize kıyısının <laughs> olmaması lazım. Eğlenceli, denemenizi tavsiye ederim. Bugünkü bölümümüz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.